Şimdi saat sensizliğin ertesi. Yıldız dolmuş gökyüzü ay aydın. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Bir ben kaldım tenhasında gecenin. Avutulmamış bir ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun bu da benden sana ayrılığın hediyesi olsun soy tarılık etmeden güldürebilmek seni ekmek çalmadan doyurabilmek ve haksızlık etmeden doğan güneşe bütün aydınlıkları içine süzebilmek gibi mülteci isteklerim oldu ara sıra biliyorsun. Şimdi iyi niyetlerimi bir bir yargılayıp asıyorum. Bu son olsun be, bu son olsun. Bu da benim sana ayrılırken mazeretim olsun. Şimdi saat yokluğunun belası sensiz gelen sabaha günaydın İşi gücü olanlar çoktan gitti Bir ben kaldım voltasında sensizliğin Hiç uyumamış bir ben Şimdi dişlerimi sıkıp dudaklarıma kanamayı öğrettim ki o kızıl damlalar körpe yanağında bir veda bu sesi olsun. Bu da benden sana heba edilmiş bir aşkın son nefesi olsun. Kafamı duvara vurmadan tanıyabilmek seni, Beyninin içindekini anlayabilmek ve yitirmeden, Yüzündeki anlık tebessümü bütün saatleri öylece durdurabilmek için çıldırasıya paraladım kendimi lanet olsun artık sigarayı üç pakete çıkarttım günde olsun be ne olacaksa olsun bu da benim sana ayrılırken şikayetim olsun Göz yaşım utangaç boynunun inciden kolyesi olsun. Her damla vefasız teninde bir veda bu sesi olsun isterim. Sen de ben gibi yan ömrüne hep ağla hep ağla. Bu benden son dua bu benden ayrılık hediyesi olsun. Bu benden Son dua. Bu benden ayrılık hediyesi olsun.